Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem haber ve görüntülerle yine sizlerleyim. Bu defa size Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularından yakışıklı ve hayran kütlesine artık sahip olan Doğukan Güngör'den muhteşem görüntüler getirdim. Bir reklam yüzü olan Doğukan Güngör muhteşem sahneler ve görüntüler, kareler kendi hesabında paylaştı. Hemen onları sizler için kanalımda yerleştirdim. Evet arkadaşlar, bu tarz haberler görmek istiyorsanız lütfen videolarımı izleyip paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.